Evet arkadaşlar, maç başlamıştı. Evet, al Kulusevski. Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Onu söyleyemedim, çok hızlı başladı. Aa. Ah be. Çok yakından geçti. Aldık onu. Çok güzel. Rapas abi. Aynen onu oradan çek. Ah. Süre de çok hızlı geçiyor be. Heh, aldık onu. Aynen.
Bismillah.
Al abi. Heh. Aa, direkt. Direkt. Klose direkt.
<laughs> Direkt
Evet. Elbek.
direkt satıyorum.
Gol! Muhteşem bir gol.
Baba.
Muhteşem bir gol. Rabiot. Rabiot. Muhteşem bir gol. Tam doksana gitti dedim.
Tam doksan.
Ama gitmedi.
Bismillah.
Ama gol oldu. Şimdi git abi. Git. Git kanattan. Git kanattan.
Aa, daha ya.
Orta aç. Orta aç. Aa! Neyse bir sıfır yeniyoruz. bir sıfır yeniyoruz. O iyi vursa goldü da.
Nasıl
Dur. Dur defensif oynayalım. Hep top alalım. Aldım, o top bende. O top bende. O top bende. Ne aldık?
Ben keşke gerçekten
dört kere dört on altı. O artık geride kaldı. dört kere dört on altı. O artık geride kaldı. Evet. Allah.
Abla
Hemen Kante al. Evet.
kendi bölgeleri maalesef.
Kante. Kanata ver. Kanat ne yapıyorsun?
Yani buraya bir açık olduğunu gördüm.
Tavuk kanatı. Aldık onu.
Oraya gelmek istedim. Sen mi gelmişsin?
Ya. Bizden çıktı bizden.
O yüzden sanki vampir konuşuyorum.
Aldım.
Ben
Hı. Al abi. Ya. Çok tuttum. Orada bu kadar ses olduğuna bakmayın arkadaşlar.
Ee,
Evet.
ben buranın
Aa.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ah geçmedi o top. Aynen. Rabiot.
Sence numarayı altı mı yoksa dokuz mu?
Rabiot.
Bence dokuza kadar altı gibi duruyor.
Rabiot. Gol! Offside var mı? Pek bilmiyorum. Ama offside yok be. Gol. Gol.
Ateşe düştü.
Bu kadar ses olduğuna bakmayın.
Number eleven.
Ee, hemen döndüm. Döndüm oğlum. Döndüm. Skor değiştir. üç sıfır gelsin. Ah. İlk yarı iki sıfır bitti ya.
Bakalım.
Evet başlasın ikinci yarı.
Yaptım zaman.
Birden başlıyor.
Hı?
Ah, al. Al abi Kulusevski. Kulusevski ortaya aç. Ah. Ah. Dön abi. Dön dön. Aldık o topu. Aldım. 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 Güzel. Gol! Gol, gol, gol. İkinci golü. Suhat Attaru. Çok kötü bir oyuncu olabilir ama çok iyi vuruyor. Neyse, muhteşem vuruyor.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-two minutes is number eleven.
Kusursuz vurdu. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Kaleci uzanamıyor. Zıplayamıyor.
Göreydim ki
Kulusevski. Alamadı Kulusevski. Hiçbir şey.
on birde var mı?
Hanko. Evet.
Ben elli
Çok kötü vurdum.
Oo, gözlerimden
Korkmadım. İyi hadi bak. Selam söyle.
Betül selamlar.
Bebeği göstereceksin bakacağım.
Bebeği gösterecekse bakacağım.
<laughs> Artık İrem artık öyle.
Aa, bir dakika.
The attendance for this
Artık öyle.
Bana bakıyor.
match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Orta alalım. Açmıyor ki zaten. Bir yedik. Yedik. Orta atacak. Net orta atacak. Aldım. Aldım. Aldım onu. Hadi çıktık. Kontratak. Kontratak.
Peki.
Kontratak. Kontratak. Gol! dört sıfır. Leski. Bu golün sahibi oluyor.
Ne?
Hemen şuraya gidelim. Aldım onu, aldım. Ya alamadım. Aldım. Çıkmadı ya. Çıkmadı diye düşünüyorum. Basit.
Niye almadım?
Daha yakın yapılacak. yetmiş iki dakika olmuş. Rahatla gidiyoruz. Oo, çok güzel kullandı. Aldım onu. Aldım. Oha. Ona mı bastım ben?
Substitution on the field.
Neyse.
Number sixteen.
Yine taç.
Coming on the field is number seven.
Evet.
Varsın değil mi?
Çok güzel. Aynen. Hı. Kulübeski ver.
Bence yakından sonra.
Gol! beş sıfır. beş sıfır. Hat-trick.
Allah aldı baba. Kulusevski. Kulusevski. Git abi sür topu. Aa. Çok yandan gitti. Çok geniş gitti.
Substitution on the field.
Çok geniş gitti ya.
Number twenty. Coming on to replace him is number eleven.
Aynen. Aynen. Aa. Geçse şaşarım. Kulusevski vereceğiz hep topları. Aynen Kulusevski.
Six added minutes has been indicated.
Kulusevski.
Ne oldu?
Hı. Al abi Kante. Kante ara pas at. Ya çok kötü ara pas attın Kante.
Fazla göster eğlenceli.
Hı. Aa gol geldi. Sarı kart değil mi? Aa kavga var kavga.
Substitution on the field.
Çok iyi gidiyor.
Number seventy. Coming on the field number thirty-three, Calderim.
Gol geldi ya. Çok güzel gol gelmedi. Oo. Kanka git. Sen git ya. Her zaman hakem böyle yapıyor zaten. Son dakikalarda. Evet. bir sıfır yendik Kayserispor'u. Bir sonraki maçımıza geçelim. Aa. Pendik Sporlar. Sen Pendik Spor ya Pendik. Aa Trabzonspor. Haydi zor bir maç. Çok zor hem de. Evet. Maç başladı, birden başladı.
Kulusevski. Çok kötü oldu ya. Tepe tayfa. Zaten tayfa. Tepe tayfa. Aldım onu. Heh, aldım. Aldım onu. Alamadım. Aldım. Aldım onu. Şey. Kulusevski git. Git Kulusevski. Kulusevski. Tepe. Kulusevski çok kötü vurdum. Çıkmadı hakem. Ne kullanacak ben bilmiyorum. Ya gol yedik. Şimdi ben bunları on tane atmaz mıyım? Ay, iki tane atmaz mıyım? Hala. Abi. Abi abi. Çok iyi yaklaştım. Aldım. İkiyi de yedik ya. Tü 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 tü. Abi abi. Abi attım. Ben ona mı attım?
Hı? Bir tanesini yapıyor. Hı. Hı.
Aa. Neden her zaman böyle oluyor? İlk yarı bir sıfır yenildik ama ikinci, ikinci yarı aldık. Skoru değiştirdik.
There will be one minute added time.
İlk yarı kaybettik. İkinci yarı benim dedim abi. Bendeydi ya.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Oy. Hadi kulak açalım bir. Hadi bir gol sevinci gelsin. Hadi bir sesler yükselt. Göz kırpınca gol oluyor kardeşim. Bir bir. Skoru değiştirdim. Al abi. Al. Gol. iki bir. Rabiot. İkinci gol iki bir. Skoru değiştirdi.
Evet, aldık o topu. Al. Te Pepe'ye verdim ya. Pepe güçlü. Çok güzel. Al abi. Git abi. Pas. Pasını ver. Tepe Pepe. Dikecek. Al. Aynen. Çok iyi. Neler diyorsun korner? on dokuz dakika olmuş. Evet korner. Gol geldi. Ya. Resmen çarptım da.
Substitution.
Pepe çıkıyor ve Visca giriyor. Hı. Alım. Alım. Alamadım. Kante al onu. Kante sen adamsın. Adam, insan. Asla alamazsın.
Four added minutes has been indicated.
Rabiot. Al abi. Eh. Maçı iki bir kazandık. Skoru değiştirdik. Onları atamadık yani bir bir bitecekti. Ay, bir sıfır yenilecektik. Ah. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna da geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.